Herkese merhabalar sevgili Twitch, sevgili YouTube, yepyeni bir Rogue Company videosu ile birlikteyiz arkadaşlar.
Eyes up.
Rogue Company Ranked. Ranked.
Lethal out.
Run bitches. Yanıyorum piç. Niye atıyorsun? Ayıp değil mi? Çocuk çocuğa.
Get me up. I'm not done.
Çok güzel. Bitir onu, bitir. Mükemmel bir atlayış.
Five seconds left. I got you, buddy.
Kardeşim bir dakika ya. Let's go other side. B, go. Go. Go back. Go back B guys. Come on. Plant plant plant.
I'm planting the bomb. Eyes up. I'm planting the bomb. Behind us. Bomb's armed. See it through.
Ha? Abicim niye orada fight diyorsun peki ya?
I got you, buddy.
Abi çok azı var. Adam burada burada burada. Allah'ım ya Rabbim ya. Niye saklanıyorsun kaşar? Neden saklanıyorsun? Kaşarım Fraksu.
The enemies have disarmed the bomb.
Değil mi Pıncır? Neden saklanıyor sence?
Mission failed.
Neden saklanıyor Pıncır? Keşke hemen onu vursaydı arkayı dönseydi falan. Ben onu kurtaracağım diye düştüm. Piç çocuk.
Oh well.
Neyse. Sıkıntı yok. İyiyiz. Şimdi
I reckon that'll work.
A K açacağım. Yanına bir bomba açacağım. Hatta yanına bir de şunu açalım. Üf. Üf olsun. Kanatlarım akışkan krema tadında. Bizimkiler daha demin böyle bir tık daha hızlı gelseydiler ve hemen böyle lak diye kursaydık falan. Dışarı kurmaya çalışmasaydı mesela. Çok damage yemeseydi falan. Bir sürü falanlar filanlar arkadaşlar.
Gotcha. Lethal out.
Come in guys.
Need help. Enemy spotted. Move here.
Two in. Two inside. Three inside. One, one right here.
Move here. Enemy spotted.
Lethal out.
İyi, güzel güzel. Aldı bizimki bir tanesini. One on your right, close.
I'm down!
Abi ne yapıyorsunuz ama ya? Yanıcıya falan ölüyorlar oğlum. Adamlar. Semtex'i var, ultisi var.
thirty seconds left.
Da. Just go for the kill.
I'm planting the bomb. We've armed the bomb. Defend it.
Abi V ile tutabilirler belki. Belki. V'nin ultisi güzel. üçe iki bak, düşürdüğü adamı öldüremediler. Dırıt dırıt dırıt. Allah diyen masum mouse. Ultini kullan, ultini. Bir ara.
Get me off.
Çok güzel. Glitch çok güzel. Aldım bunu.
Move here.
He's on the left. He can revive. Well played.
That site's toast. Great job.
Well played brother. Güzel. Şunu alalım abi.
Right you are.
Bayağıdır Dallas oynamamıştık.
Good shot.
Güzel oldu.
Thanks.
Ben direkt sağdan sağdan gideceğim abi. Cayır cayır. Bu tarafa oynasak daha mantıklı aslında. Daha kolay her şey.
Lethal out.
Who's the fastest gun? Gotcha. Lethal out. Need help. Eyes up.
All enemies have been eliminated.
Woohoo! Chat!
I lost you.
Woohoo!
Come on, buddy. Shake it off.
Dövdük dövdük. Ağzını yüzünü.
Right you are.
You don't disappoint.
Lanet olası ben güzel oynadım.
Bomb dropped.
I have the bomb.
Move here.
Aa oynamayalım. Go B, go B. Don't push A.
Move here.
Gidiyoruz A'ya, daha Gris bir tane ulti kullanamadı anasını satayım.
Eyes up. Lethal out.
Yan kardeşim yan.
Don't rest lightly on you.
Come in maybe guys. One down, one low. Solo go inside, one down. Abi kaldırın işte. Allah'ım. Kafayı yiyeceğim. Bir tane kaldı abi, hadi gözünü seveyim ya.
No enemies remaining. Well done.
Güzel. Bir bomba her şeyi halletti arkadaşlar.
Utility out.
Bir bomba. Direkt entry'yi açtık. Çıtır çıtır. Sonra yumruğu yedi ağzına ama işte. Öyle bir durum da var.
That'll do.
You don't disappoint.
The bomb has been dropped.
Bomb is in tow.
Hadi bakalım.
Move here.
B A. B iyidir. B oynayalım. Adamı gösteriyorum. Direkt oradan enter alıyoruz işte. Daha ne istiyorsunuz? İbneler.
Eyes up.
Who's got this gun? Enemies behind us. Gotcha. Lethal out. Lethal out. Enemy spotted.
Keşke erken gelseniz kanki. Sağa yaktım, geçseniz işte oğlum. Bomba var orada. İyi bari.
I'm planting the bomb.
Allah. Neyse.
We've armed the bomb. Defend it.
Ne, ne yapıyor oğlum bunlar?
Go here.
Don't try abicim. Helal.
Lethal out.
Hayır. Hayır. Direkt bitirmeye oynamasam, diğerini vursam zaten olacak kankacım ya. Bence. ikiye bir ya, her türlü aldınız hadi.
Me up.
Abi ikiye bir.
Move here.
Bek beklersen öyle olmaz kardeşim. Bu da ölecek. Gidecek şimdi.
No enemies remaining.
Helal lan, iyi bari.
Well done.
Diğeri de aynı anda bassa easy kill'di hemen. Tertemizdi yani. Pıt. Bir an bir şüpheye düştüm. Acaba patlayacak mı?
I'm okay.
Bizimki öldüremeyecek mi diye. Şunu bir emcürelim. Şunu bir emcürelim. Ne kadar gevşek bir takımız arkadaşlar. Bir de gevşeklik akıyor bizden.
Go here.
The bomb has been dropped.
Gotcha.
Bomb is in tow.
Utility out. Need help.
Guys move maybe.
You have much to learn.
Fine, thanks.
Çok geç giriyorlar abi bazen. Çıldırık oluyorum. Come in to be from the window.
Lethal out.
It's not hard guys. Come on. Plant the bomb.
T minus forty-five.
I'm planting The bomb.
Eyes up. Bomb's active. Don't let them disarm it.
Lethal out.
Utility out.
Öldürdük.
I'm down. Move here.
All targets eliminated.
Süper.
Great work.
Mükemmel. Tatlı. Eyvallah.
I'm okay.
Is nothing. Get up!
Halftime. Defense, stand your ground.
Hmm, defanstayız abi. Peki yok mu burada bir Dahlia oynamamız şöyle?
You're with me. Don't mess up.
Çıtır çıtır mermilerimizle.
I want clean kills. Watch your lines of fire.
Namaste.
No mistakes.
Hmm.
Good enough.
Kimi alsak acaba? Glitch. Bu ne lan? Bunun neymiş ki pasifi bakalım.
You take point.
Abi ekstra bin gold kazanıyorsun.
Prevent the enemy from planting the bomb.
Huhu. Her seferinde ekstra bir bin dolar alıyormuşsun. Karakterin pasifi olarak. Dragone. Abi niye dört kişi B'ye geldiniz ki peki?
Lethal out. Get me up.
Ay.
You're slowing me down.
Is nothing. Get up!
Enemies have armed the bomb.
I can fight.
Disarm it.
O adama hiçbir şeye yardım edemez ya.
Need help.
Behind us! This mission can still be completed. You miscalculated. Hostiles cleared out.
The enemy's detonated the bomb. Regroup and try again.
Daha ne yapayım abi? Ne yapayım yani? Hepsini öldürdüm de. Bombaya yetişemedim. Maalesef.
Good enough.
Not a bad shot. You take point.
Düşürdüğün her e, adam için bin gold alıyor. bin, bin dolar alıyormuş. Çatır çatır. Bu round benim için çok iyi oldu yani. üç tane adam düşürdüm. üç bin dolar sadece oradan geldi.
Lethal out. Revive me now.
Nice. Rush rush guys. Two, all down. Two down here. One low. Go.
No enemies remaining. Well done.
Abi hala bekliyorlar. Adamlar rush'la, rush demesem bekleyecekler yani orada. İki düşmüş.
I'm okay.
Bir tanesinin bir canı var. Üç kişi arkada bekliyor. Nice.
Good enough.
İşte beklediğim beyin.
You're with me.
O karakter iyiymiş ya bu arada. Fullüyorsun direkt gear'ını. Kolay bir oyun oluyor sanki ha chat. Dima çok güzel ulti attı daha demin. They will try A. Bayağı eminim ya şu an A gideceklerinden.
I'm down!
Nasıl lan?
Revive me now.
Told you they will try A.
Enemies planted the bomb.
Bu, bunun silahına bakacağız. Oğlum bunun anca mı geliyor daha? Adam orada on dakikadır çatışıyor lan.
Fly.
Wow, o ne öyle? Ultisini beğendim sanki. Alamazsın brom ya.
You crushed us.
Mümkün değil yani, kusura bakma da.
Run it again.
Orada bir saat takılmasaydı arkada belki. Bizim yine bir üç falan vurmamız lazım ki çat diye bütün round'u kazanalım seriden.
Last round, end strong.
Okay. You're with me.
Unfortunate.
Haydi. Kolay dedik diye veriyoruz galiba şu an chat. O Twitch'le alakalı dostum, düzelir birazdan. Sunucular patlayınca öyle düze- şey yapıyor. Görüntüyü düşürüyor, kaliteyi birazcık. Eren. O imzayı o yüzden attı işte. Yok seninki değil, genel düşük şu an. Almıyor sunucular upload'ı. It's A.
I'm down. Bomb spotted. Lethal out. Get me up.
Hadi be glitch. He's reviving his friends brother. You still waiting there. Abi şu adamların bekleme huyu beni tilt ediyor ya. Düşürüyoruz.
All friendlies eliminated. Regroup.
Organ gibi arkada bekliyor. İki düşmüş, iki kalıyor.
Match point. Let's close this contract out.
Basmıyor ya adam. Peki.
Sure.
Peki kardeşim basma.
You take point.
Silahımızı fullledik ya. Tararız şimdi. Ve bu sefer B gelecekler gibi hissediyorum. Da bizimki, bizde A'ya giden yok abi. A'ya gidiyorlar. Şey çok geç gidiyorlar. There looks like going A again. Ne oldu lan?
Lethal out. Revive me now.
Abi inanılmaz ama ya.
Move here.
They crushed us.
Abi yenileceğiz galiba lan. Adamlar comeback atıyor ya.
Last round, end strong.
Helal olsun. Gerçekten helal olsun.
Okay. You take point.
Bir tane Dima'ya verelim.
Can you just hold somewhere without rushing? Huh? It's not hard to do that. Just wait. Bak gene A- A'da kimse yok abi ya. Çok ilginç abi.
Lethal out.
Don't rush. Fucking moron.
What are you? Uh. Utility out.
We need to rush.
Hmm, a trivial threat.
Okay, he's running back. Just don't rush. Don't rush behind him. Play with me.
No enemies remaining.
Kardeşim illa oyunu ben mi kazandırayım? Bu mu yani chat?
Well done.
Bu mu? Sevgili YouTube, bir sonraki Ranked videosunda görüşmek üzere.
Your performance
Hoşçakalın şimdilik arkadaşlar. Bye bye.
I led us to victory.